Böyle çekebildiğimiz kadar. Umarım beceririm. <sighs> Çünkü dışarı çıkacağım. Şimdi eyelinerımız bitti. Fakat kuyruğu kaldı. Önemli olan gözlerimi kapattığımda şu çizginin yamuk durmaması. Özellikle tepki videolarında bu benim için önemli. Jimin'in kafasını alıyorum. Şimdi kuyruğu düzeltiyorum böyle. Kuyruğum biraz kalın oldu, yani ucu sivri gelmedi istediğim gibi ama bence şu an kamera karşısında bunu yapabiliyor bile olmak çok iyi, çok büyük bir yetenek şu anda benim için. Birini de çektim, geldim. Göstereyim. Umarım olmuştur. Yani şu daha güzel oldu. Bunun kuyruğunu da bilerek kalın çizdim. Çünkü bununki çok kalın oldu. Normalde jilet gibi seviyorum ama düzeltme riskine giremem şu anda. Benim kirpiklerim aşırı kötü. Yani denemediğim marka kalmadı. Benim için en iyisi Essence. Özellikle şu. Bunu bulamıyorum zaten. Bu geliyor hemen tükeniyor. Herkes keşfetmiş bunu, lanet olsun. Ama bu hemen tükendiği için alamadım tekrar. Ben de bunu aldım. Bu da iyi. Ama bu favorim. Ya bu çok güzel şekil veriyor. Bu sadece siyahlık veriyor ama bu çok güzel şekil veriyor. İlk önce bunu süreceğim. Bunun içinde azıcık var. Birazcık kuru ama sonra bunu. Eyeliner'dan hiç belli olmuyor. <laughs> Rimelim ama olsun. Şu herkesin çok aptalca dediği ama benim aşırı derecede işime yarayan şu sünger var ya. Benim burada tek kullandığım renk şu sarı ya da şu turuncu. Şu ikisi muazzam. Videolarımda genelde turuncuyu sürüyorum daha çok belli olsun diye. Dışarı çıkarken falan sarı sürüyorum. Ama bugün sarı süreceğim. Aldım. Göz altlarıma pat pat pat. Daha fazla çekik gösteriyormuş gibi geliyor bana, bilmiyorum. Evet, makyajım bitti. Yani benim günlük makyajım, sürekli videolarda yaptığım göz makyajım tamamen bundan ibaret. Fazla makyaj yapıyorum. Yani ne yapayım? Seviyorum. Umuyorum ileride full makyaj videosu çekerim. Denemelere devam edeceğim. <laughs> Becerdiğim bir zaman diliminde de çekeceğim. Bu. Umarım bu kız bu eyeliner'ı nasıl çekiyor ya sorusunu cevaplamıştır. O halde videonun sonuna geldik. Videoyu kapatıyorum. Kendine iyi bak. Bir daha unutma. Ve seni seviyorum. Okey? Seni seviyorum.